Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle bugünkü soru çözümümüze başlayalım. Aşağıda isimleri verilen bileşiklerin formüllerini yazınız diye bize sorulmuş. İlk örneğimiz kalay 4 sülfat. Kalay biliyorsunuz iki farklı değerlik alabiliyor. 2 ve 4 değerliği. O yüzden değerliğinin belirtilmesi gerekir. Burada kalay 4 olarak örneğimiz bize verilmiş. Kalay 4 şu şekilde gösterilen bir iyon, sülfat bu şekilde gösterilen bir iyon. Bu ikisi arasında bileşik oluşurken kalayın 4 olan yükü sayısal değer olarak sülfatın altına, sülfatın 2 olan yükü sayısal değer olarak kalayın altına gelir ve kalay 4 sülfat şu şekilde gösterilir. Ve daha sonra bu en sade hali olan 2'ye bölünür ve kalay 4 sülfat bu şekilde formülle gösterilir. Sağda zaten formül verilmiş. Nitröz asit şu şekilde formülle gösterilir arkadaşlar. Kalay 4 sülfat şöyleydi. Nitröz asit şu şekilde gösterilir. Diazot pentaoksit. Önce azotu yazalım. Sonra oksit diye oksijeni yazıyoruz. Diazot dediği için azotun altına 2 indisini yazıyoruz. Pentaoksit dediği için oksijenin altına 5'i yazıyoruz ve diazot pentaoksiti bu şekilde formülle gösteriyoruz. Hidrojen nitrat, hidrojen şu şekilde gösterilen bir iyon, nitrat şu şekilde gösterilen bir iyon. Dolayısıyla bu ikisi bileşik oluştururken nitrik asiti meydana getirir ve şu şekilde formülle gösterilir. Devam edelim. Sodyum hipoklorit. Sodyum şu şekilde gösterilen bir iyon. Hipoklorit şu şekilde gösterilen bir iyon, artı eksi birbirini götürür ve sodyum hipoklorit şu şekilde formülle gösterilir. Kalsiyum iyodür, kalsiyum şu şekilde gösterilen bir iyon, iyodür şu şekilde gösterilen bir iyon. Bu ikisi birleşik oluştururken kalsiyumun iki yükü sayısal değer olarak iyodürün altına gelir ve kalsiyum iyodür şu şekilde formülle gösterilir. Kalay 2 kromat, kalay 2 şu şekilde gösterilir. Kromat şu şekilde gösterilen bir iyon. Bu ikisi bileşik oluştururken artı 2 eksi 2 birbirini götürür ve kalay 2 kromat şu şekilde formülle gösterilir. Stronsiyum klorür. Stronsiyum şu şekilde gösterilen bir iyon. Klorür şu şekilde gösterilen bir iyon. Bu ikisi bileşik oluştururken stronsiyumun artı 2 yükü klorürün altına indis olarak gelir ve stronsiyum klorür şu şekilde formülle gösterilir. Diiyot heptaoksit. Diiyot dediği için önce iyotu yazalım. İyot şu şekilde gösterilir ve oksit şu şekilde gösterilir. Diiyot dediği için iyotun altına 2'yi yazıyorum. Hepta dediği için hepta 7 demekti. Oksijenin altına 7 rakamını yazıyorum. Dolayısıyla diiyot heptaoksit bu şekilde formülle gösterilir. Son olarak fosforik asiti sormuş bizden. Fosforik asit şu şekilde gösterilen bir asit. Evet sevgili gençler, böylelikle bugünkü soru çözümümüzü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.